Merhaba dostlar. Bugün yine sizlere bilgilendirmek istediğim bir video çekmek istiyorum. Aslında bir farkındalık oluşturacağız. Son zamanlarda çok fazla dolandırıcıya internette rastlıyorum ve sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Lütfen bu videoyu paylaşın. Öncelikle internet üzerinden bir şey satın alıyorsanız, işte ikinci el olabilir, sıfır olabilir. Lütfen linklere dikkat edin. Linklerde absürt bazı şeyler görebiliyorsunuz. Mesela işte Hepsiburada'nın kendi sitesinde sonunda com değil de shop oluyor mesela. Hepsiburada zaten bilinen bir şirket ve kullanan arkadaşlar biliyorlar ki Hepsiburada'nın alan adında com diye bitiyor. Hatta com.tr diye bitiyor. Buna da dikkat edin. Eğer bunu bu şekilde anlayamıyorsanız da mesela ürünün modelini, rengini girerek o şekilde aratabilirsiniz. Böylesi daha doğru. Özellikle sahibinden Letgo, Gardırop gibi sitelerde de bununla çok fazla karşılaşıyorum. Ben satıcı olduğum halde işte benden kredi kartı bilgisi istiyor. Neymiş? Benden satın almış. Ben niye kredi kartımı vereyim? Yani bu tarz çok saçma şeyler bu arada ama insanlar düşüyor. Buna dikkat edin. Özellikle ikinci el alışveriş yaparken lütfen ilan numarasını isteyin. Yani kendi telefonunuzdan, bilgisayarınızdan sahibinden kendi sitesinden açıp ilan numarasını girerek alışveriş yaptığınızda başınız ağrımayacaktır. Böylesi daha doğru. Bunu da söyleyelim. Onun haricinde bir de bazı ekonomistlerin sahte yapay zekayla sahte bazı sesler, görüntüler, videolar oluşturuyorlar. İşte Mert Başaran gibi, Acun Ilıcalı gibi, Emre Alkin gibi bunların ağızlarından bir şeyleri söyleniyormuş gibi yapay zekayla oluşturuyorlar. Bunlara dikkat edin. Yine YouTube'da reklamlarda günde 8.000 lira kazanmak ister misiniz tarzında reklamlar çıkıyor. Yine o videoların yapay zekayla yapıldığı çok belli. Dikkatli olun. Ve yine aynı şekilde YouTube'da yine benim görmüş olduğum işte Baykar'la ilgili bir reklam dönüyor. O bir senedir dönüyor. Ben anlayamadım. Tespit edemediler mi? Çok saçma. Yani o reklamın sahte olduğu çok belli. Öyle bir şey olsa biz zaten haberlerde vesaire duyarız. Ona da çok dikkat edin. Yani araştırmadan lütfen bir şey satın almayın. Bir uygulama indirmeyin. Birisiyle iletişime geçmeyin. Arkadaşlar, bu tarz şeylere dikkatli olun lütfen. Bilindik, duyulduk uygulamalarla ulaşmak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyleri yapmaya devam edin. Bu şekilde bilgilendirmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.